Birileri dolar satar. Hadi satın. Hepiniz de satın. Ama şu soruyu sorun. Benim sattığımı kim alıyor? Selçuk
Yani aşı ile ilgili belki şu söylenebilir. Tabii biz de okuduklarımızı, duyduklarımızı paylaşıyoruz. Aşıyı bulan firma diyor ki 2 ayda bir bu aşının faaliyeti ve etkinliği değişebilir, azalabilir, yok olabilir. Yani 2 ayda bir biz bunu yenilemek zorunda kalabiliriz diyor. Yani 2 ayda bir yenileyebilmesi için adamın her 2 ayda bir yeni bir aşı bulması gerekiyor anlamına geliyor bu bir anlamda.
ya da her bulduğunu satması lazım.
Yani işte öyle bir pozisyon olunca daha da işler karışıyor falan. Tabii şu anda bunu satıyorlar. Bunu kullanıyorlar piyasalarda. Borsaları yükseltmek için kullanıyorlar. Altın düşürmek için kullanıyorlar ama bu büyük bir balon, çok da uzun sürmez gibi geliyor bana. 1800'ün altına gider mi altın? Gidebilir arkadaşlar. Ama ben ihtimal vermiyorum. Bu benim fikrim. Altının onsundan bahsediyoruz. Doları merak edenler var. Yükselişin sebebini paylaştık zaten. Onun dışında bakıyorum. Pfizer aşı veriyor mu ki almıyoruz diye soruyor Ramazan Savaş. İşte biraz önce Çetin söyledi.
4 sene sonra gelecek.
Ne kadar?
4 sene sonra İngiltere zaten aşağı yukarı bir yıllık dozu satın almış vaziyette daha çıkmadan ülkeleri sıralamışlar. Yani talep sırasına göre bize 4 yıl sonra geliyor sıra.
Ya, kısmet abi, iyi bir şey yani. 4 sene içerisinde biz de <laughs> Hayır, bu hastalıkta öyle kötü bir taraf varmış ki yani şimdi hastalandın, yaşıyorsun, ölmedin diyelim, antikor geliştirdin.
O zamana kadar aşılanmış oluruz zaten.
2 ay sonra antikorun etkisi de geçiyor. Yani grip gibi falan değilmiş hikaye anladığım kadarıyla.
Evet. Öyle olası.
2 ay sonra iyileştikten, antikor geliştirdikten sonra vücut eski haline dönüyormuş ve virüsü aldığında ilk defa vücut tanışıyormuş gibi davranıyormuş falan. Böyle bir sorun da var. Bilmiyorum ne olacak bu iş.
Yani sağlıkçılara bırakıyorum ama yani biz de onlardan duyduklarımızı aktarıyoruz.
Biz onlardan duyduklarımızı haberlere aktarıyoruz. Sonuç itibariyle dünyadaki gelişmeleri aktarıyoruz. Şunu söyleyeyim ben. Aşı bugün bulundu. Bugün uygulanmaya başlandı. 1-1,5 senelik ekonomik yaralar çoktan açıldı zaten. Yani 20 trilyondan çok daha ötesi var o işin içinde.
20 trilyon diyorum.
Yan faktörleri falan. Onlar şimdi sadece işte 20 trilyonu belli kıstaslarla hesaplıyorlar. Ama iflasları, banka batıklarını, oyu, buyu falanı filanı işine koymuyorlar tam anlamıyla. Dolayısıyla onları da koyarsan
Aa, sen Sana bir ilave yapayım. Bak çok güzel bir yere vurgu yaptın. Geçenlerde açıklandı. Amerika'da 800 firma, Oğul Selçuk, bak enteresan bir haber bu. 800 firma iflasa başvurdu. 800 firmanın da bu desteklerden yararlanan firmalar olduğu anlaşıldı. Yaklaşık 500 milyon dolar desteklenen 800 firma yine de kendini kurtaramadı ve iflasa başvurdu. Bunun da altını çizelim. Dediğin doğru yani bu süreç geçse bile hasar çok büyük.
Tabii. Guest mesela şey demiş, Selçuk abi o 6 ay galiba demiş. Ben de öyle biliyordum açıkçası ama şimdi 2 ay olduğu konuşuluyor arkadaşlar. Yani aşının yenilenmesi için mi antikor için mi söylediğinizi tam anlayamadım ama yani aşının yenilenmesini de 2 ay diye okudum ben bir kaynaktan, hani birkaç kaynaktan. Doğru değilse lütfen düzeltin. Ama antikorun da hani vücuttan tamamen atılması mı diyelim artık ya da o vücudun onu unutması mı? Yine onu ben de 6 ay biliyordum. 2 ay diye okudum son 1-2 kaynaktan. Ama o kadar hızlı değişiyor ki her şey arkadaşlar. Hangisi doğru hangisi yanlış onu da tam olarak çözemiyoruz. Öyle ya da böyle. Yani bu tehlikeli bir hastalık. Daha ekonomiye çok zarar verecek. Dünyada coğrafyalara çok zarar verecek. Merkel'in açıklaması bugün mesela çok enteresandı. Fakir olan ülkeler yararlanamayacak kardeşim bu aşıdan dedi. Yani Çetin'in biraz önce söylediği şey. Hani geçmiş olsun diyor. Paran yoksa aşı da yok. Öyle abi. Öyle yani. Adam bu işin ticaretine bakacak. Umurunda değil yani Mançurya'daki, Togo'daki ya da Türkiye'deki ya da Irak'taki ya da bilmem neredeki adamın ölüp ölmemesi onun için önemli değil abi. Adam işte kendi ülkesindeki vatandaşı yaşıyor mu yaşıyor yeter diyecek yani. Belki hatta senin benim ölmemizi bir avantaj olarak görecek yani.
Yani en azından dünyada biraz sessizlik olur üçümüz ölürsek.
Ya tabii abi öyle bakacak yani. Şimdi diyecek ki dünyayı daha az kirleten insan. Yok yok yani senin benim derken mesela İngiliz açısından bakıyorum abi. Belki İngiliz şunu diyecek ya da Fransız. Ya kardeşim yaşamasın Irak, Orta Doğu bana ne ölsünler falan diyecek yani. Zaten yaşıyorlar da ne oluyor?
Maalesef.
Dünyanın hani bütün büyük savaşları orada gerçekleşiyor falan diye bunları konuşacaklar belki ya da konuşuyorlar belki. Acımasız bir sürece giriyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Aynen öyle.
Yani şey gibi, filmlerdeki gibi bir sürece giriyoruz diye düşünüyorum arkadaşlar.
Hadi bir iki soru daha aktar. Ondan sonra bir son tur yapalım.
AKP MHP arasında bir ayrılık söz konusu mu? Oğul'a soralım bunu.
Oğul.
Vallahi bu dedikodular bugün siyasi kulislerde konuşuldu. Benim de kulağıma geldi. Ama ben şu aşamada MHP ile AKP'nin ayrılabileceğine pek ihtimal vermiyorum açıkçası. O ittifakın daha devam edeceğini, seçime kadar devam edeceğini düşünüyorum. Hoş, MHP böyle durumlarda bir anda ülkeyi seçime götürmekle meşhur bir parti. Bunu 90'larda da yapmışlardı, İktidar ortayken. Gene yapabilirler mi? Yapabilirler. Ama ben şu anda böyle bir opsiyonun kapalı olduğunu düşünüyorum. Bir de bir dedikodu daha var. Eğer MHP desteğini çekerse yerine İYİ Parti AK Parti'ye destek verecek diye. Onunla da ilgili ben ihtimali çok düşük görüyorum, öyle bir ihtimali. Hoş, siyaset ekonomi gibi de değil. Yani 24 saatte bir yıllık değişiklik olabilir. Siyaset çok oynak ve şartlara ve zamana göre değişen bir anlayışa sahip. Ama şu anki şartlara baktığım zaman bu ihtimalleri çok düşük görüyorum. AK Parti ile MHP'nin devam edeceğini düşünüyorum. Yani biz burada ekonomi konuşmuyoruz sadece. Siyaset de konuşuyoruz. Sosyoekonomik durumu da konuşuyoruz. Örneğin sen demin AKP'ye oy verenleri anlatıyorsun. Ya vermiş olabilirler, hata etmiş olabilirler. İnsan hata yapıyor. Ben de çok hata yaptım bugüne kadar hayatımda. Zaten hata yapmadan öğrenmek mümkün değil. Kim diyorsa ki ben hiç hata yapmadan hayatımı yaşıyorum, külliyen yalan söylüyordur. Herkes mutlaka hata yapıyor. Önemli olan hatalardan ders alıp tekrar etmemek. Şimdi bu gelinen noktada bu iktidara oy vermiş milyonlar şu anda ne şartlar altında yaşadıklarını görüyorlar. Ve ben bu gördükleri hayattan sonra tekrar aynı hatayı yapacaklarını zannetmiyorum. Ondan dolayı söylüyorum.
Yapıyorlar ya kanka, öyle değil bak.
Yok.
Ben size bir şey söyleyeyim. Kanka, hiç bak şimdi sen iyi niyetli konuşuyorsun ama aç abi YouTube'da bir yığın sokak röportajı var. Hanımefendiye soruyorlar. Geçinebiliyor musun? Uzun uzun anlatıyor bir de. Geçinemiyorum diyor. Çocuğunu okutabiliyor musun? Okutamıyorum diyor. Her şey çok kötü diyor. Olacak gibi değil diyor. O olur mu? Böyle yapılır mı? Bu mu? Falan filan. Sonra soruyorlar. Kime oy vereceksin? AK Parti'ye oy vereceğim.
Evet.
Yalnız Selçuk, orada bir detay var.
Yani bunun gibi 1000 tane örnek var abi ya.
Ben de takip ediyorum onları. Eskiden neredeyse yarı yarıyaydı. Bugün son bir aydır, 1,5 hatta 2 aydır yapılan röportajları, bilindik kanalların dışında da yapılan röportajlara dikkat ediyorum. Sokak röportajlarında 10'a 2'ye falan düşmüş vaziyette.
Ya elbette öyle arkadaşlar. Ben başka bir şey söylüyorum. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi buradaki sıkıntı ne biliyor musun?
Bunu buraya gelmeden önce fark edecektik. Onu anlatmaya çalışıyorum.
3 tane deli anlat oğlum.
Yani bunu buraya gelmeden önce birilerinin fark etmesi gerekiyordu.
3 deli anlat.
Gidişat belliydi. Ama herkes kendini kurtarma derdine düştü. Yarın işler biraz toparlansın Oğul, çok iyi niyetlisin dediğim o. İşler biraz toparlansın. Toparlayana bakmazlar, yine dönerler. Ya beni şimdi söyletmeyin arkadaşlar. Yani neyin ne olduğunu biliyoruz hepimiz yani. Bu ülke bunu ne ilk defa yaşadı ne son defa yaşayacak. Yani iki tane aşı bulan adam karı koca niye yurt dışında abi?
Abi
Niye 100 gençten 59'u yurt dışına kaçıyor? Niye 100 gençten 73'ü daha kaçma planı yapıyor, gidemediği için Türkiye'de mecburen kalıyor? Bunları bilelim arkadaşlar. Niye Türkiye'de
ben size bir dakika Selçuk kapatırken biraz daha gırgır bir şey soracağım. Sen niye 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 diye soruyorsun. Ben de şu soruyu söyleyeyim. Abi koskoca bir millet, ben dahil. Yani kendimi de dışında tutmuyorum. Ya bir kısıtlama getirildi. Kısıtlamanın nasıl, neden ibaret olduğu bir şehir efsanesi döndü abi. Ben en sonunda bir tane çizelge yayınladı arkadaşlardan bir tanesi herhalde sosyal medyada. Onu telefonuma indirdim, biliyor musun? Ne gün yasak, ne gün kime kaç falan filan. Abi bir kuralı koyamadık lan. Kuralı
ya kuralı koyamadık bir de niye biz abi? Ben şunu da anlamıyorum. Bak bana bunun mantığını anlat. Yani niye sabah akşam 8 ile sabah 10 arasında sokağa çıkma yasağı olur? Hafta sonu. Yani bir tek bizim, ulan bütün Türkiye'ye barlardan, pavyonlardan mı bulaşıyor bu hastalık yani?
yok. Düğünler yasak.
Burun buruna ya kanka yapmayın gözünü seveyim. Metroya biniyorum her gün. Burun buruna gidiyoruz insanlarla yani. Otobüslerde burun buruna gidiyoruz. Yapmayın arkadaşlar. Yani ya ben çok kafam az çalışıyor anlamıyorum. Ya da biz düğünlerde oynuyoruz diye, barlarda takılıyoruz diye koronadan kırılıyoruz abi. Yani böyle bir dünya yok ki. Tamam, bunu yurt dışında da yapıyorlar ama adamlar ya harbiden gittiği için kapatıyorlar. Oralar sosyal alanlar Türkiye'de gibi değil. Ya da abi belli mantıklı saat dilimlerinde yapıyorlar bu iş. Ya da adam komple yasak getiriyor, kısıtlama getiriyor.
Kötü niyetli düşünüyorsun.
Yani
Virüsün de bir hafta sonu tatiline ihtiyacı var netice itibariyle. O yüzden hafta <laughs> sonlarını <laughs> bırakıyoruz onu.